Zevkleriyle de ön planda. Kendisi çok böyle muhafazakar takılıyor ya. Bir de buyurun film zevklerine bir bakın. Ya ben hani eşcinsellere karşı değilim ama muhafazakarım deyip de eşcinsellerin filmlerine bayılan bir insan da bana biraz tuhaf gelir tabii ki.
Tiyatroya uzun zamandır gidemedim. Sinemayı takip ediyorum. Eve yakın bir yerde sinema var. Ee, bazı filmlere mesela Bohemian Rhapsody'ye iki defa gittim. Bazı <laughs> filmleri çok
İki defa gitmiş yani eşcinsel bir filme. Yani sen arkadaşım ben anlamıyorum. Muhafazakarım diyorsun ama eşcinsellerden bayağı bir hoşlanıyorsun galiba.
beğenip iki defa gittiğim de oluyor. Ee, izliyorum tabii. Netflix herkes gibi ben de bakıyorum ne var ne yok. Ee,
E, o zaman sen eşcinsel filmlerini izleyemeyeceksin artık Özlem Zengin. Bence kendi yönetimine söyle de Netflix'i kapatmaya çalışmasınlar. Bir de o var değil mi? En son haberlerde izlemiştik. Buyurun arkadaşlar, az önce bahsettiğimiz konulardan biri. Nasıl bir şekilde kendi yeğenini atamak için sarf ettiği çabaya bakın. Bugün kendi yeğenini savcı ve hakim yaparsa yarın bu savcı ve hakim nasıl tarafsız olacak? Buyurun kendi gözünüzle görün. Biz bunun muhabbetini yaptık ama bir de var olan videoyu izleyelim.
Özlem Zengin, sana tek bir sorumuz var. Açık açık yeğenin Arif Dağhan'ı Erdoğan'a tanıtarak yerini hazırlarken, hakim savcılık sınavında yüz on beşinci olmasına rağmen mülakatta torpili olmadığı için elenen avukat Mert Akdoğan'ın intiharını ve Cumhuriyet Savcısı adayı Mithat Can Yalman'ın mobbing ve tehditlere maruz kaldığı için intihar etmesini hiç mi dert etmedin?
Bir de bu var. Vicdan var mı bu adamlar intihar etti?
Bir avukat ekibi olarak size meslektaş demeye utanıyoruz. Bu ülkede binlerce avukatın zor şartlar altında çalışıp geçinmeye çalışırlarken mesleğini bırakmak zorunda kaldıklarını, intihara sürüklendiklerini bilmeyecek kadar ya da iyi bilmenize rağmen böyle görüntüler ortaya serecek kadar halktan kopuksunuz.
Aynen.
Tek
Yani torpilin daniskası ya. Böyle bir torpil yok. Artık alenen yapılıyor. Eskiden cemaat vardı, bir şekilde kendilerini kayırıyordu. Şimdi cemaat gitti, cemaatin on katı var ya. Gösteri gösteri yapılıyor artık. Çekinme de yok. Gidiyor Adalet Bakanı'yla tanıştırıyor. Cumhurbaşkanı'yla tanıştırıyor ki Cumhurbaşkanı olan zaten genel başkanı. Adalet Başkanı da Cumhurbaşkanı'na bağlı olduğu için genel başkana da bağlı olmuş oluyor. Bir şekilde AK Parti kendi sürecini böyle yönetiyor. Sonra da dönüp işte yargıya kimse bir şey demesin. Abi yargıya kim ne desin? Yargı işini düzgün yapsın. Kimse yargıya karışmaz zaten. Ha, bu bir gerçek. Ya ben hiçbir şekilde anayasaya uymuyorum, saygı da duymuyorum ve buna benzer bir şeyler söylüyordun. Sonra ne oldu da yargıya bayağı bir şey vermeye başladın? Yani e, ilgi göstermeye başladın. E demek ki bu yargı artık <laughs> kime göre neye göre karar veriyorsa son zamanlarda yargıya olan böyle bir ilgin arttı senin.
kelimeyle rezilsiniz.
Arif'cim neredesin? Evet, tebrik ediyorum Arif'i. Biraz sonra yerini öğreniriz. Evet, Arif Dağhan.
Ses fazla net gelmiyor ama bir şekilde tanıştırdı işte anlayacağınız gibi.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Hayırlı olsun. Bilemiyorum, iki isim mi var? İkisi aynı mı? Arif Dağhan.
Arifçim, Arifçim, Arifçim diyor.
Evladınız benim.
Buyurun. İşte torpil böyle yürüyor arkadaşlar.